Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, K Y K yurt yönetim personeli alınacaktır. Ee, kaç kişi alınacak? Nereler açıldı? Beraber bakalım arkadaşlar. Şimdi Adıyaman toplam beş kişi açılmış, beş kontenjan. Ee, Afyonkarahisar yirmi kişi alıyor arkadaşlar. Ağrı on altı, Aksaray on, Ardahan üç, Artvin üç, Aydın iki, Balıkesir on iki, Bartın bir, Bayburt bir, Bilecik altı, Bingöl iki, Bitlis üç, e, Bolu, e, Bolu üç, Burdur iki, Çanakkale bir, Çankırı on beş, Çorum, Deni, e, Çorum yirmi, Denizli altı kişi, Düzce on beş kişi, Kahramanmaraş e, arkadaşlar bir kişi alınacak, Karabük on iki, Karaman e, yirmi, Kars on, Kastamonu beş, Kırıkkale altı, Kırklareli on iki, Kilis beş, Konya üç, e, Kütahya dört, Malatya on beş, Manisa on beş, Muğla iki, Muş iki, Nevşehir yirmi iki, Niğde sekiz, Ordu bir, Osmaniye bir, Sakarya yirmi dört, Samsun üç, Siirt on dört kişi. Tekrar bir bakalım diğerlerine. Ee, evet arkadaşlar. Edirne iki kişi alıyor. Elazığ iki kişi, Erzincan sekiz, Erzurum yirmi üç, Eskişehir bir, Gaziantep dört, Giresun on sekiz, Gümüşhane beş, Hakkari bir, Iğdır altı, Isparta yirmi dört, e, Siirt on dört, Sinop üç, Sivas yirmi beş, Şırnak iki, Tekirdağ üç, Tunceli iki, Uşak bir, Van beş, Yalova bir, Yozgat on iki, Zonguldak on iki kişi alacak arkadaşlar. Genel toplamda beş yüz kişilik bir alım olacaktır arkadaşlar. Ee, şimdi başvuru şartlarına bakalım arkadaşlar. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Kanunu, Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinin birinci fıkrasının A bendinin dört, beş, altı ve yedinci alt bendlerinde şunları taşımak, şu şartları taşımak arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, yüksek öğretim kurumlarından en az lisans düzeyinde mezun olmak, e, yüksek öğretim kurumlarının lisans düzeyi dediğimiz gibi arkadaşlar. iki bin yirmi yılı K P S S B grubu K P S S P üç puan türü üzerinden en az altmış puan almak, başvuru tarihinin son günü itibariyle altmış beş yaşından büyük olmamak, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekliliği ay, emeklilik aylığı almamak, dul ve yetim aylığı hariç arkadaşlar. Görevini devamlı yapmaya engel hastalığı bulunmamak, tam zamanlı çalışmaya engel durumu bulunmamak arkadaşlar.
Başvuru şekli ve yeri. Başvuru şartları taşıyan adaylar başvurularını dört Ocak iki bin yirmi bir saat on ile yirmi Ocak iki bin yirmi bir saat on yedi tarihlerinde basvuru nokta g s b nokta gov nokta t r adresi üzerinden sözleşmeli yurt yönetim personeli alımı sınav başvurusu formunu doldurarak elektronik, elektronik ortamda yapacaklardır arkadaşlar. Adaylar e, başvuru için gerekli belgeler başlığında belirtilen belgelerini başvuru sisteminde belirtilen yerlere e, be-, belirtilen yerlere yükleyeceklerdir arkadaşlar. Adaylar başvurularını tamamladıktan sonra başvuruyu onayla butonunu kullanarak başvurularını tamamlayacaklardır. Arkadaşlar ben başvuru için gerekli linki, e, videonun açıklama kısmına bırakacağım. Her şey gönlünüzce olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.